Evet Ertan emmi. Granitleri böyle çekelim diyorsun he, altmışa yüz yirmiler. Durmuş Yüksel'le beraber. Ertan Doğan. Emin Ödekici.
Evet, evet.
Çalışkan, ödeker öldüker.
Evet, evet.
Çalışkan adam.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun.
Seramikler buradan yukarıya çıkıyor altmışa yüz yirmiler. Bu şekilde dördüncü kata çıkarıyoruz. Dayı oraya bir tane karton koyun olmazsa yere. Değil mi?
Koyalım, koyalım, koyalım. Ben de geçen gene.
Tamam dayıcığım. Sabahın köründe işlerimize başladık bakalım. Tamam böyle iyi dayı. Bu şekilde oluyor. Düzenimiz iyi. Aynen. Aynen bu elde çekilmez. Çok güzel. Yeter böyle iki iki alırız buradan. Çalışmalar devam ediyor. Kurulum yapıyoruz. Tamam merdiven iyi geliyor. Uzun kalas var değil mi sende hacı? Uzun kalas varsa tamam tavana kadar yetişir.
Onun üstüne koyalım.
Durmuş Usta da fayansımıza başladı. Ekip kalabalık. Çok kalabalığız. Bir taraftan alçıpan, bir taraftan sıva, bir taraftan malzeme çekimi. Ertan amcam. Ertan amcam malzeme çeker. Ömer Arısoy dayısının balkonundan dördüncü kattan.
Aynen öyle.
Emin dayısı aşağıda.
<laughs> Omar aynen.
He.
Omar.
Böyle. Yukarıya kar yağmış oraya Toros'un eteğine.
He, yağmış yağmış.
Atmış oralara.
Kış geliyor gayrı dayım.
Ya bir ay sonra gelir kış ya, daha gelmez ya. Daha bir ay daha zamanımız var. Devam. Yanlış bir şey yapmayalım. Şu pimapenlerin içten mi pervazlı ortaya mı takılacak pimapenler, onu da belirleyelim Ömer abi de. Şöyle lazerini aldık. Şu pimapenler var ya, içten mi pervazlı? Zaten oraya sıvamışlar herhalde, içten pervazlı bunlar. İç taraflarını sıvamışlar ya. Burada genelde öyle yapılıyor. Evet, geliyorum ben, geliyorum.
Gel gel bulalım.
Ekip başladı bakalım, iskeleyi kurdu. Alçıpan, alçı, devam. Gordex, ne bulursak. Ekip karınca gibi çalışıyor.
Seni çağıran şey.
Geliyorum Durmuşlar. Geliyorum. İskelemizi kurduk şimdi. Gordex döşemelerimize başladık. Karşı tarafın alanını doldurduk rüzgar girmesin diye. Yukarıda sandviç panel kaplama olmasına rağmen yine üzerinden bir taş yünü geçiyoruz biz bunun. Sandviç panelde biraz desteğe ihtiyacı oluyor. Tek başına fazla randımanlı olmuyor. Klanlı Metin abimin dediği gibi tam randımanlı olmuyor. Üzerine bir taş yünü döşeme yapıyoruz.
Durmuş.
Ekip kahvaltı yapıyor.
Durmuş yaşıyor mu?
Durmuş dayı hadi acıkmadın mı? Seni bekliyorlar bak. Au süpersin dayı. Parçaya bak.